Sinan Bey.
Geçmiş olsun. İyileşmişsiniz.
Ay teşekkür ederim. İyileştim. Çünkü neden biliyor musunuz? Allah'ıma bin şükür. İlk yardım bilgim kapı gibi sağlamdır yani. Ha ne diyorlar? Kendi kendinin doktoru olacaksın diyorlar. Ben de öyle yaptım, hemen iyileştim. Ama sizin de etkiniz büyük. Yani siz öyle kolumdan tutup da eve kadar götürmeseniz mümkün değildi yani. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ay hem ne demişler? Komşu komşunun külüne de koluna da muhtaç. <laughs> Bugün bana, yarın size. Zaten şu geçici lüzumsuz olanlar bir taşınsın. Biz sizinle <laughs> baş başa kalacağız inşallah kalıcı olanlar.
Biri mi taşınıyor mahalleden?
Aa, siz bilmiyor musunuz ki? <laughs> Yasemin'in eski kocası olacak o pislik Kenan denen adam gitmiş onlara ev tutmuş. Bayağı da lüks bir şey ha. Bugün de böyle ölçü almaya falan gittiler artık. Birlikte eşyalarımı yenileyecekler, ne yapacaklar bilinmez.
Ha Emel Hanım. Nedense size hiç inanasım gelmiyor.
Aa, <laughs> niye acaba? Siz bilmiyorsunuz herhalde. Yasemin meşhurdur. Koca parası yemeye bayılır. Kenan'ı şimdi nasıl yoluyordur Allah bilir.
Bence siz çok yanılıyorsunuz. Ben Yasemin'i tanırım. Yapmaz öyle bir şey.
Sinan Bey, bence siz yanılıyorsunuz. Siz Yasemin'i hiç tanıyamamışsınız, hiç.
Kenan tamam indir bizi. Şş, sen indirsene ya.
Ah, işte bakın. İti al, çomağını hazırla demişler.
İnsan eski karısını, kızını yaya yürütür mü?
Bak vallahi atlarım aşağıya, indir. Ah.
Yasemin saçmalama ya. Geldik zaten.
Gamze. Nasıl ineceğim? Merhaba Sinan.
Merhaba.
Ben sana izah edeyim. Sen bir eve git bir. Eve git tatlım sen. Hadi yavrum.
Hadi git kızım.
Ben sana meseleyi izah edeyim.
Ya Yasemin, taşınmak için hazır olduğunda hemen bana haber ver. Kamyonu dayayalım, taşınalım, tamam?
Bir dakika taşınma falan. Bir dakika bir şey anlatıyorum Sinan'a. Bu şimdi Gamze hani ders çalışmak istiyor çocuk. Biliyorsun Nermin de çok titiz bir kadın. Evi pis olur diye falan bu ev tutmuş.
Bir dakika ya. Yasemin.
Bir dakika bir şey anlatıyorum.
Sen kime niye anlatıyorsun ya?
Bir şey
İstediğim evi tutarım tutmam. Sen yeter ki iti kopuğu etrafından uzak tut.
Sinan. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Ne?
Ne biçim konuşuyorsun?
Lan bana bak. Ağzından çıkan lafa dikkat et. Koparırım senin dilini ha.
Sinan lütfen ya Allah.
Ay Sinan Bey,
Karımın kızımın etrafından uzak duracaksın, tamam mı?
Karın kimsenin? Karın kimsenin? Ben karın değilim ki.
Ailem oğlum onlar benim ailem. Anlamadın mı hala?
Aile yok. Eski karınım ben senin.
Sinan Bey, aslında şu Kenan denilen adam haklı. Bu adamı biz çok iyi tanırız. Pisliğin teki bu. Bu da onun eski karısı. Oradan pay biçin işte. Bunların arasına girilmez. Vıcık vıcık bir aile bunlar böyle. Ay.
Ya sen ne kadar yüzsüz bir kadınsın. Sen kelime konuşabiliyor musun hala?
Esas sen nasıl konuşuyorsun kız? Nasıl konuşuyorsun? Şu halinize bak. Vıcık vıcık mahallenin ortasında. Puh, reziller.
Görüyorsun değil mi? Bu kundakçı senin yüzünden böyle konuşuyor. Kibrit çaktı evimi yaktı. Gidiyorsun bize ev arıyorsun. Sen ne kadar rezil bir adamsın ya. Sen gerçekten tepeden tırnağa rezil bir adamsın.
Ben miyim rezil?
Evet sensin.
Ben miyim?
Sensin.
Ya gittim en lüks daireyi tuttum be. Yine yaranamadım değil mi sana?
Ben mi dedim sana bana daire al diye? Ben dedim mi sana bana daire al diye? Dedim mi? Daire.
Ama o adamın aldığı dandirik yüzüğe tav oldun değil mi?
Sinan bana yüzük mü aldı? Sinan bana yüzük mü aldı? Sinan bana yüzük aldı. Sen bunu öğrendin. Gittin ev. Sen çok kötü kalpli bir adamsın. Sen gerçekten... Sen tezgahçısın ya. Pis ceyar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.